Merhaba arkadaşlar, Renk Ahenk'e hoş geldiniz. Bugün e, çok kullanışlı bir aplike yapacağız. İsterseniz aplike olarak, isterseniz bardak altı olarak kullanabileceğiniz kalp şeklinde çok güzel bir model çalışacağız. E, ben aplike olarak değil, e, şöyle bardak alt olarak kullanacağım için e, şöyle takım olarak ayarladım. Bakın suplayla, şöyle kalpli suplayla yanına da bardak altılı olarak ördüm. Ama dediğim gibi farklı bir iple aplike olarak da kullanabilirsiniz. Hatta e, hediye paketlerinin üzerine süslemek için de kullanabileceğiniz güzel bir e, model. Hemen yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, küçük kalp diyorum. Küçük kalp yapmak için ben e, yine e, makrome ip kullandım. E, polyester makrome ip e, ve ona uygun olarak da üç buçuk numaralı, üç buçuk milimim alt numaralı tığ kullandım arkadaşlar. E, dediğim gibi farklı projeler için farklı iplik kullanabilirsiniz. E, ben şu büyük e, suplade aynı iple yapmıştım. Onunla e, takım olmasını istediğim için e, bu ip kullandım. Hemen yapılışını geçmek istiyorum. İpliğimizi alıyoruz ve şöyle düğüm atıyoruz. Ben böyle düğüm atıyorum. Ee, siz nasıl kolayınıza gelirse öyle yapabilirsiniz. Sonra bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. Tığımız üzerine ip alıyoruz ve burada e, beş tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş ve sonra buradan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. Dördüncü zincirin içerisinden ilmek alarak e, trabzan yapıyorum. Bir zincir bırakıyoruz. Sonra kullanacağız çünkü bunu. Ve aynı gözenekten tekrar ilmek alarak bir tane daha ve bir tane daha, yani üç tane daha e, trabzan örüyoruz burada. Ve toplamda e, bu zincirle birlikte burada bir, iki, üç, dört, dört tane trabzan oldu arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığım üzerine ip alıyorum ve şöyle işimizi döndürüyoruz. Birinci gözenekten ilmek alarak bir, iki ve üç. üç tane de trabzan yapıyoruz burada. Bakın arada bir zincir çekiyoruz ve şuradaki bakın iki gözenek boş bırakıp şu zincirini en tepe noktasından e, ilmek alıyoruz ve burada tekrar dört tane trabzan örüyoruz. bir, iki, üç ve aynı gözenekten dördüncü trabzanımızı tamamlıyoruz. Şöyle ikinci sıramız. bir, iki, üç. üç zincir çektik. İşimizi döndürdük. Birinci gözenekte tekrar üç tane daha trabzan örüyoruz burada. Her seferinde burada işlem yapacağız. üç zincir ve üç tane de trabzan, bir zincir arada şu ara boşluğu içerisinden çalışacağız ve bir, iki, üç. üç tane trabzan yaptık burada. Tekrar bir zincir ve burada bu zincir çekmiş olduğumuz zincirin en tepe noktasından ilmek alıyoruz ve burada dört tane trabzan örüyoruz. iki, üç ve dört. bir, iki, üç. üç tane zincir çektik. İşimizi döndürdük ve burada tekrar birinci gözneğin içerisinde üç tane daha trabzan örüyoruz. Ve toplamda burada baktığı vakit dört tane trabzan oluyor arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört. Zincire de trabzan sayarsak bir zincir arada. Şimdi bakın bu sırada iki tane boşluğumuz oldu. Çünkü her e, köşede artış yapıyoruz. üç tane trabzan, bir zincir, diğer boşluğu içerisinden ilmek alarak orada da aynı şekilde üç tane trabzan ördüm, bir zincir ve yine köşeye geldik arkadaşlar. Köşede tekrar aynı işlemi yapıyoruz. dört tane trabzan örüyoruz. Şöyle dört tane trabzanımız oldu. bir, iki, üç zincir çektik. Tığımızı e, işimizi döndük, döndürdük ve tığımız üzerine ipi, ipliği aldık. Birinci gözenekte tekrar bir, iki ve üç. üç tane trabzan ördük. Arada bir zincir. Şimdi bu sefer bizde bir, iki, üç tane boşluk var. Bu üç boşluğun içerisinde üç trabzan, aralarda bir zincir, üç trabzan, bir zincir, üç trabzan ve bir zincir yaptıktan sonra şu bu, e, trabzanın üzerine dört tane e, trabzan örerek e, sıramızı devam edelim ve böyle git gelli en son olarak burada bir, iki, üç, dört var. sekiz tane e, şöyle e, kume olmasını sağlayalım.
Evet arkadaşlar, bakın böyle bir üçgen hazırladık ve kaç sıra ördük? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sıra ördük. sekizinci sıranın sonunda biz de böyle saydığı vakit bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane şöyle trabzan kümelerimiz var. Bundan sonrası biz bu üçgeni e, kalp şeklini vereceğiz. O nedenle e, şöyle şimdi bu sıradan sonra bakın son trabzanı söktüm. Bakın bir, iki, üç zincirle dönüyoruz yine ama buraya batmıyoruz artık. Buraya batarsak yine e, artış yapmış olacağız. O nedenle artık artış yapmayacağımız için buraya bas, e, batmayacağız. Belki şimdi sıradaki boşluğa e, çalışacağız. Bu boşluk içerisinden ilmek alarak bir, iki, üç ve dört. Bu e, modelde hep bu taraflarda dört trabzan yapıyoruz sırada ve bu da sonda kalacağı için burada da dört tane trabzan yapıyoruz. İçlerindeki bunlar şimdiye kadar ördüğümüz aradaki e, hep kümelerde üç tane üç tane trabzanımız vardı. Arada hep biz bir, bir zincir çektik. Burada da aynı şekilde sıradaki boşluğu içerisinde tekrar üç tane trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum ve bakın şimdi bizim bunu ortadan e, ikiye ayır, şey yapacağız, e, ayıracağız sayılarımızı. O nedenle burada bir tane zaten bunun üzerine örmedik. Sıradaki boşluğu içerisinde dört trabzan yaptık. Ondan sonra üç trabzan, burada tekrar dört trabzan yapalım. bir, iki, üç, dört. Çünkü bu da böyle kalp şeklini alırken bu da koş, kenar olacak. Bir kenar bu, bir kenar da bu olacak. Sonra bir, iki, üç tane zincir çekelim ve sıradaki boşluğu içerisinden ilmek alarak şöyle kaydırma tekniğiyle burada birleştirelim ve tekrar bir, iki, üç tane zincir çekelim. Tığımız üzerine ip alalım ve sıradaki boşluğu içerisinden ilmek alarak burada dört tane trabzan örelim. iki, üç ve dört tane. Bakın. Bir zincir, şurada sıradaki boşlukta üç tane trabzan, Bir zincir, sıradaki boşlukta bir, iki, üç ve dört. dört tane trabzan ördük. Sonra tığımız üzerine ip aldık ve buradaki zincirli olan trabzanı tepe noktasından ilmek alarak burada bir tane ikili trabzanla birleştiriyoruz. bir, iki, üç. üç zincir çektik. Sıramızı döndürdük. Tığımız üzerine ip aldık ve şurada çalışıyoruz bu sefer de. Burada bir, iki, üç ve dört trabzan yapalım. Arada bir tane zincir çekelim ve şimdi şuraya geçiyoruz. Buradaki boşlukta tekrar dört tane trabzan örelim. beş tane zincir çekelim ve tam orta noktasından ilmek alarak kaydırma tekniğiyle birleştirelim ve tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip e, şu iki e, kume arasındaki boşluğu içerisinden ilmek alarak bir, iki, üç ve dört, dört tane trabzan ördük. Bir zincir, tekrar dört tane trabzan yapıyoruz sıradaki boşluğun içerisinden ilmek alarak dört tane trabzan ördük. Tığımız üzerine ip aldık ve şuradaki tepe noktasından ilmek alarak ikili trabzan örüyoruz ve bu sıramız böyle bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, üç trabzan, şey, zincir çektik, sıramızı döndürdük ve artık tek boşluğumuz var. Bu boşluğun içerisinde bir, iki, üç ve dört tane trabzan ördük. Bakın zaten artık kalp şekilde belli olmaya başladı. Şimdi bir, iki, üç, üç tane zincir çektik ve şuradaki tepe noktasından ilmek alarak burada birleştirdik. Sonra tekrar burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektik ve şurada bakın En dibindeki yerden ilmek alıyoruz. Yine kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip şuradaki trabzanı e, tepesine batıyoruz ve burada birleştiriyoruz. Sonra bir, iki, üç zincir çekiyoruz ve şuradaki boşluğun içerisinden ilmek alarak şöyle bir, iki, üç, <clears throat> dört ve dört trabzandan sonra buradaki tepe noktasından ilmek alarak böyle bir trabzan örerek birleştiriyoruz ve kalp şeklimiz oluşmuş oldu. Şimdi biz ne yapıyoruz? Ee, şöyle göstereyim. Bu orta kısım şöyle koyduğu vakitte bakın böyle. Şimdi kenar oyaları isterseniz sadece e, birer tane sık iğne olarak geçebilirsiniz. Tekli trabzan olarak geçebilirsiniz. E, her gözneğin karşılık olarak birer sık iğne ya da tekli trabzan, şuradaki bütün gözenekleri e, devam edeceksiniz. Şurada ikili trabzan olan yere de iki kere batacaksınız. Ya, zaten gözenekler belli. E, isterseniz öyle yapabilirsiniz. İsterseniz de burada e, bu pıtırcıkları yapacağız. Burada detay var. Burada detay var. Bunu ben size göstereyim ne yapacağımızı. Şimdi burada ben bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. İşte trabzanın tepe noktasına tekrar battım ve şöyle birleştirdim. Arada bir, iki zincir ve hemen şu dibine battım. Sık iğne ile birleştirdim. bir, iki, üç zincir. Tekrar minik çiçek yaptım. iki zincir ve şuradaki şu noktasına bağlantı noktalara batıyoruz zaten. bir, iki, üç ve şöyle birleştirdim. Arada iki zincir ve tekrar bakın şu trabzanı dibine bir, iki, üç ve burada birleştirdim. iki zincir, trabzanı bittiği dibine, bittiği yere bakın Birleştirdim. Tekrar bunun üzerine de birleştirdiği noktaların üzerine üç zincir çekip şöyle minnak çiçek yapıyoruz. bir, iki. Arada iki tane zincir var. Bakın bu trabzanı dibine batıyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum ve birleştiriyorum. Tekrar iki zincir. Aynı şekilde şu e, trabzanların diplerine, bu tarafta baktığınızda tepe noktası oluyor. Böyle gittiğimiz için dipleri oluyor. Şöyle buraya kadar, köşeye kadar gelelim biz. Evet arkadaşlar, uç noktaya geldim ve buradaki oyanı göstereyim. E, şu son kumen şurada, e, son kumeden bir öncekinin dibine battım ve sonra iki zincir çektim. Bu son bizim e, üç, dört trabzanlı kume. Bunu burada bakın bir zincir vardı, bir burada dibine şey yapmıştık. Orası var. Birinci onun dibine batıyorum ve şöyle bir, iki, üç bir tane çiçek yapıyoruz. Sonra bakın şurada bir tane zincir bırakmıştık. Bunu sonra kullanacağız demiştim. O zincirin içerisinden ilmek alıyorum ve burada sık iğne yapıyorum bir tane. Şunun arasında zincir çekmiyoruz. Bir, şu ipimizi de burada kaybetirsek olur. Bir, iki, üç ve bunu dibine bakın ilmek aldım ve birleştirdim. Tekrar bir, iki, pardon. Şimdi burada bu boşluğa bakın bir tane pıtırcık bu zincire yaptık. Şimdi bu birinci bizim böyle baktığı vakit bakın birinci e, kumemiz vardı. Onu dibine batıyorum bu sefer. Şöyle ve bir, iki, üç, üç tane zincir çekip buradan birleştiriyorum. Sonra bir, iki, iki zincir çekip bakın şuradaki trabzanı tepe noktasına batıyorum bu sefer de. Birleştiriyorum ve bir, iki, üç yine çiçek yapıyorum.
İki zincir çekiyorum ve buradaki bakın artık daha önce yukarıdan buraya geliyorduk. Şimdi buraya yukarıya gidiyoruz. Bakın bunun dibine battım. Yerler belli aslında. Batacak yerleri. Hani trabzanın sonuna batıyoruz. İki zincir ve bakın şuradaki birinci şurada. Bu taraftaki eşit sayıda burada da aynı şekilde yapalım. Her bakın şuradan diplerinde yerler belli artık. Burada, burada, buraya, burada beraber yapalım. Evet arkadaşlar, bakın şöyle aynı bu tarafta yaptığımız işlemi aynısını buraya kadar yaptım. Bunu bu taraftan başlamıştık. Sıramız öyle bittiğimiz bittiği için burada da şu bu, bu noktadayım burada bakın. Aynı işlemi iki zincir ve e, işlemi yaptım. Sonra bu çiçekten sonra iki zincir çektim. Bakın ve şuradaki noktaya batıyorum ve burada da bir çiçek yapıyorum. bir, iki, üç. Bakın şimdi burada beş zincir vardı. Biz burada bir, iki ve burada kaç yaptım ben? Aynısı olsun. bir, iki. Üçüncüsünü şey yapacağız. bir, iki. iki zincir çektim ve burada bir, iki, üç. Bakın şöyle bir, iki, üç. Üçüncü zincirin içerisinden ilmek alarak burada sabitleştirdim. Sonraki zincire girdim. Oradan da ilmek aldım. İpliğimizi yürütüyoruz burada. Üçüncü ilmeğinden de ipimizi yürüttük ve şurada bakın en dipte. Şimdi buradaki zincirleri hepsini toplayacak şekilde şöyle aldım ve şu yürüttüğümüz göz şeyden ip, ilmeğimizden geçirdik. Ve şuradan bakın birinci göznek var burada. Oradan ilmeğimi aldım, tığ geçirdim ve oradan ilmeği aldım. Bakın şöyle. Sıradaki zincirden ilmeği aldım ve içinden geçirdim. Bakın ve üçüncü aynı şekilde Ve iki zincirden şöyle kaydırma yaptık. Üç tane kaydırma burada yaptık. Sonra bunları birleştirdik ve tekrar bir, iki, üç tane e, kaydırma yaptık. Ve şimdi bakın buradayız. Bu tarafta iki tane zincir çekiyorum ve şuradaki noktaya birleştiriyorum. bir, iki, üç tane zincir çekip üzerine çiçeğimizi oluşturuyoruz ve bir, iki, iki zincir çektik ve şu trabzanın tepesine batarak bir sık iğne, üzerine bir, iki, üç tane zincirle çiçeğimizi yaptık ve bir, iki, üç tane zincir çektik ve buradaki başlangıç noktasına geldik. Şurada kaydırma yaptım. Bir kaydırma da burada yapıp ipimizi keseceğiz arkadaşlar. Burada ipimizi keselim. Şöyle biraz ip bırakarak keselim buradan. İpimi yukarıya çektim. Bakın şöyle kaydırma şey var. Buradan herhangi bir yerden ipimizi önce aşağı alacağız. Şuradan alalım dibinden. Şey olmasın. Çiçeğimiz bozmayalım. Şöyle baktığı vakit bakın hiç ipimizin orada bitirdiğimizde e, pek belli olmuyor arkadaşlar. Bakın şöyle ve bunu da arkasından böyle yürüterek gezdirerek şöyle gizleyelim, hem sağlamlaştıralım arkadaşlar. E, şöyle diğeri de göstereyim böyle. Bakın şu detay kafanıza karışmasın. Şurada tekrarlamak istiyorum. Bu tarafta geldiğimizde burada e, bir tane çiçek yaptım. Sonra iki zincir çektim ve aşağıdaki zincirlerin uç zincirini de kaydırma yaptım. Burada hepsini topladım ve burada toplarken e, sık iğne yapmadım. Elim e, şey tığımda tuttum ve arkasında ip alarak kaydırma yaptım. Sonra bir, iki, üç bununla birlikte üç tane kaydırma yapıp iki tane zincir çektik ve şu şu bağlantı noktasının tepesinde sık iğne yapıp üzerine çiçek yaptık. Arada iki zincir ve tekrar burada sık iğne yapıp üzerine çiçek yaptık. üç zincirli burada bitirdim. Eğer isterseniz buradan fazla gelirse, eğer bolluk verirse iki zincirle de birleştirebilirsiniz arkadaşlar. Elinizi ayarına göre yapabilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.